Ve düşmelerde insan bilmez bunu. Eğer düşmeyi insan bilseydi o büyük düşmeyi şeytan bilir ve döner gelirdi. Çünkü düşme de düşmeyle beraber kötülüğe dolma meselesi de geliyor. Kendini müdafaa düşüncesi de geliyor. Haksızlıkları meşru görme düşüncesi de geliyor. Şeytan Kur'an-ı Kerim'de birkaç yerde ben Allah'tan korkarım diyor. Ama bununla beraber Allah'a baş kaldırmada müminlere düşmanlıkta ısrar ediyor. Çünkü o kayarken beraberinde aynı zamanda o meseledeki temerrüdü de beraber götürmüş. Hepimizden daha çok bilebilir Allah'ı nazari olarak. Fakat öyle bilme yetmiyor sana. Evet, kaymaların, düşmelerin, sürçmelerin, yanlışların müdafaa duygusu kafasında varsa, tabiri diğerle kendini yerden yere vuracak kadar, günde birkaç defa sıfırlayacak kadar, en öndeyken en arkada olmaya katlanacak kadar, hatta katlandığını vicdanında duymayacak kadar saffete ermemişse bu insan cehennemin veil dediğimiz en derin deresine kaysa bile farkına varamayacaktır bunu. Şeytan gibi varamayacaktır. Dünya kadar sahabi irtidat ettiler, farkına varamadılar bu meselenin. Peygamberle diz dize gelmiş, vahyi dinlemişlerdi. Dünya kadar insan kaydı, farkına varamadılar bunu. Dünyada en farkına varılmayan şey, her günahtan, her sapıklıktan, her gafletten, her dalaletten küfre giden bir yol vardır. İlk adımı atmakla geriye saymaya başlamıştır o mesele artık. İkinci adım, kaç adımınız varsa sizin şayet işte o ölçüde azalmış demektir. Yavaş yavaş. 10 adımda küfre ulaşılıyorsa artık ondan sonra 8, 7, 6, 5, 4 diyeceksiniz yani. Ve her adımla da tepeden aşağıya yuvarlanıyor gibi hız artacaktır. Bel'am İbni Baura derler, ismi azamı bilen insan. Fakat kafir olarak ölmüştür. Bersisa büyük bir veli kafir olarak ölmüştür.